Evet. İnsanların çoğu çok nankördür buyurmaktadır. Vakıa suresinin altmış sekizinci ayeti kerimesi. Ya içtiğiniz suya ne dersiniz diyor. Öyle ya. Her şeyi sudan yaratmış Allah-u Teala. Bir gün sabah kalktığımızda suların yerin dibine çekildiğini gördüğümüzde ne yaparız? Allah-u Teala zatının varoluşunu insanlara çeşitli misaller vererek ispatlamaktadır. Bu ayet-i kerimesinde de sudan bahsederek suyu kim yarattı ve içtiğiniz suyun canlılara hayat verdiğini ve sonsuz yaşayamaya, susuz yaşayamayacağını, onsuz yaşayamayacağınızı hiç düşündünüz mü diye sormaktadır. Allah-u Teala bütün canlıları sudan yaratmıştır. Su insanın hayatiyetini devam ettiren bir içecektir. Su olmayan yerde hayat da olmaz. Bu durumda bu suyu yaratan Allah-u Teala canlıları yok etmek istediğinde bir tek madde olan suyu ortadan kaldırdığında acaba suya ihtiyaç arz edildiğinde içecek bir su bulan, bulunmadığında acziyet içerisinde bulunan insan nasıl bir duruma gelir?